Merhaba, ben Bürkan Törün. KVKK ve GDPR regülasyonları yüzünden biyometrik verileri bulutta ya da cihazın üzerinde saklayan bütün güvenlik sistemlerine kısıtlamalar geldi. Biz Senseye ile kartlı geçişin hızını biyometrik sistemlerin güvenliğiyle birleştirmiş olduk. Senseye, fabrikalar, iş merkezleri, alışveriş merkezleri gibi yerlerin girişlerinde hem güvenlik hem ateş ölçmek için kullanılabileceği gibi başka modeller yükleyerek insanların topluluk içinde maske takıp takmadığını denetlemek ya da ateşi olanları tespit etmek için de kullanılabilir. Biliyorsunuz piyasaların yavaşladığı bir dönemdeyiz ve nakit akışında sıkıntılar var. Tam da Petrol Ofisi'nin desteği burada geldi. Teşekkür ederim Petrol Ofisi.